Bir diğer sık sorulan soru, gebelik döneminde e, seyahat zorunluluğu olduğunda e, gebenin gideceği ülkeye ait olan e, enfeksiyonlara karşı nasıl korunabileceğidir. E, bu konuda düzenli olarak e, güncellenen Hudut Sahiller Genel Müdürlüğü'ne ait e, web sitesinden gideceğiniz ülkeyi seyahat sağlığı başlığı altından seçerseniz gideceğiniz ülkeye ait en son güncel durum e, burada sıralanmıştır. Buradaki aşılama önerileri, koruyucu önlemler e, diğer kişiler olduğu gibi gebeler için de önemlidir. Buradaki tek e, farklı nokta gebelerin maalesef buradaki bahsi geçen koruyucu önlemlerin hepsini kullanamayacak olmasıdır. Bazı canlı aşıları maalesef gebeler üzerinde kullanamıyoruz. E, bazı e, sıtma gibi hastalıklara karşı kullandığımız bazı ilaçları, profilaksi amaçlı kullandığımız bazı ilaçları maalesef gebelerde kullanamıyoruz. Bu sebepten dolayı gidilecek olan ülkeyle ilgili sağlık önerilerini önceden incelemek, mümkün olan tedbirleri almak, eğer e, tamamen imkansızlık mevcutsa seyahat planını tekrar gözden geçirmek önemli olabilir. E, bu konuda e, kullandığımız kaynak Hudut Sahiller Genel Müdürlüğü'nün web sayfasıdır. Düzenli olarak güncellenir. E, bu konudaki planı e, gebenin hekimiyle birlikte e, ortaklaşa yapması önemlidir.